Evet arkadaşlar. Bugün Ovacık'tayız. Murat Hocam'ın bahçesindeyiz. Size kısa bir tüyo vereceğim şimdi. Bakın bu ağaç zamanında buralardan sert budanmış. Ama dallar dimdik gelişmiş. Böyle içe doğru gelişmiş. Ve dik gelişmiş. Bu ağaçların, yani bu dalların meyveye yatması çok zor. Şimdi bu ağaçları meyveye yatırmak için ne yapıyoruz? Bu dalları şöyle 45 derece bir açı vermemiz gerekiyor. Şöyle. Şöyle. Ne yapıyoruz? Hemen şuraya geliyoruz. Gel hocam. Şöyle. Buradan bir tane çizdik. Üstünden bir tane daha çiziyoruz. Üstünden bir tane daha çiziyoruz. Şimdi hemen buna uygun bir tane dal alıyoruz yerden. Şöyle. Şöyle ölçüyoruz. Açtıracağız bak. Şöyle açtıracağız bunu. Ne yapıyoruz? Şuradan kesiyoruz. Şuraya. Şöyle. Bunu da çapraz kesiyoruz. Şu şekilde bunu buraya dayıyoruz. Bakın şimdi. Muratcan buraya gel. Bakın arkadaşlar, kestiğimiz şey kapandı orada. Bakın yara kapandı. Bakın şuradan. Bakın ağacı eğdiğimiz zaman şöyle 45 derecelik bir açı verdirmeye çalıştığımız zaman bakın buradaki kestiğimiz yaralar birleşti, kapandı, görüyor musunuz? Aynısını şuna yapacağız şimdi. Bakın şuradan şöyle bir çizik atıyorum. İkinci çiziyi hemen üstünden atıyorum. Şöyle bakıyorum. Bakın şöyle eğdiğim zaman kapanıyor mu? Evet. Bir tane daha atalım. Şöyle. Yaklaşık yarıdan biraz az. Yarıdan biraz az kesiyoruz. Hemen buna uygun bir dal bulalım. Şöyle ölçelim.
Şöyle kaba taslak yapayım. Bakın şöyle eğiyorum dalı. Buraya koyuyorum bunu. Biraz büyük geldi. Böyle kesiyorum. Bakın bu şekilde. Böyle. Gördünüz mü? Dalı açmış olduk. Şuraya göreceğim. Bak. Bak şurası kapandı, görüyor musunuz? Bak burada attığımız çizikler kapandı neredeyse. Hatta bunu biraz daha eğebilirim. Şöyle. Bakın oradaki çizikler kapandı. Sonra ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir toprak alıyoruz. Hafif nemli. Buraya şöyle. Buraya şöyle kapatıyoruz. Şöyle. Şöyle kapatıyoruz derken şöyle ovalıyoruz burayı. Şu şekilde. Bakın o çatlakları toprakla kapattık. Hemen diğerine de yapalım. Şöyle. Yani buradan zararlı bir şey girmesin. Şöyle bakın. Orayı toprakla kapatmış olduk. Arkadaşlar bak hemen şu dalda da hem bir uygulama daha yapalım. Konunun iyi anlaşılması için. Bakın ağacı eğiyorum şöyle. Nereden keseceğimi göstermek istiyorum burada. Hocam şuraya. Şöyle gel abi, şöyle gel. Şimdi bakın. Dalı esnettim. Dal bakın nereden oynadı. Bakın şuradan değil. Siz buradan keserseniz o yara kapanmaz. Yani böyle yapsanız da kapanmaz. Bakın nereden esniyor? Şuradan esniyor. Bakın şuradan. Şuradan başlıyor. Yani şuradan esniyor. Ben buradan şimdi şuradan kesersem bunu o yara kapanmayacaktır bakın. Ama şuradan kesersem, şuradan çizik atarsam, hemen göstereyim. Bir tane daha yapalım. Üzerine hemen. Bakın şimdi hocam burayı yakın alıver. Bak. Bak gördünüz mü? Yara kapandı. Ağacı 45 derecelik açıya aldım. 45 dereceden biraz fazla, yaklaşık 60 derece falan. Şöyle aldım. Bakın buradaki yara kapandı. Ben bunu daha yukarıdan veya daha aşağıdan kesseydim, eğsem bile bu yara kapanmaz. Yani buradaki yarayı, şuradaki yarayı ağacı esnettiğin zaman ağaç nereden esnemeye başlıyoruz arkadaşlar? Bu çizikleri oradan atıyoruz. Şöyle yaptık. Hemen bir tane dal bulalım.
Şöyle. Şöyle yaptığım zaman nereye geliyor? Aşağı yukarı şöyle. Buradan kesmem gerekiyor. Dalı koyuyorum buraya. Şöyle açıyorum. Tabii şunun arkasını ona göre kesmeniz gerekiyor. Burada durması için. Şöyle. Hocam yaklaş. Gel hocam. Bakın hiç kesmemiş gibi, gördünüz mü? Yaklaş abi. Heh. Şuraya. Bakın çiziyi buradan attım arkadaşlar. Bakın çiziyi buradan attım. Bak neredeyse kapandı. Neredeyse kapandı, kapandı yani. Bak birleşti. Hemen buraya diğerlerine yaptığım gibi şöyle hafif nemli bir toprağı alıyorum. Şöyle sıvazlıyorum. Burada toprağın yani bu şekilde durmasına gerek yok. Şöyle sıvazlıyorum ki orada açık kaldıysa ya bu toprak orayı kapatsın. Şöyle. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Hiçbir şey kalmadı. Bak ne iz kaldı, ne şey kaldı. Ağaç açılmış oldu. Ağacın dalı açılmış oldu ama burada da yara kalmamış oldu. Arkadaşlar bu yarayı çok çok kolay kapatır bu ağaç. Böyle bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde dik gelişen ağaçlarınızın dallarını böyle iki çizik veya üç çizik atarak araya bir dal yerleştirerek şöyle bir açı oluşturabilirsiniz. Hemen ilk yılda bu ağaç çok rahat meyveye yatar. Ne yaptık? 2 tane veya 3 tane çizik attık. Yaklaşık yarıya yakın kestim. Açtım. Açtığım zaman zaten o yara kapandı. Otomatikman kapandı. Hemen şöyle toprağını sıvadım. Bunları da 45 derecelik bir açı verdik. Bu şekilde dik gelişen ağaçlarınızın dallarını 45 derecelik bir açıyla açıp arkadaşlar çok kolaylıkla meyveye yatırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğim zaman, editlediğim zaman fark ettim ki biz buralara kesi atıyoruz ama onun sebebini tam olarak açıklamamışım. Hemen şöyle kısa bir bilgilendirmeyle onun sebebini açıklayayım arkadaşlar. Bakın şurada şöyle bir dalımız var şimdi. Bu dalı ben böyle yaptım. Bu kesik atmadan halini gösteriyorum. Bu kesik atmadan da yapıyorduk biz bu işlemi. Şöyle araya bir ağaç koyuyorduk. Şöyle şu şekilde böyle bu dalı açtırıyordum böyle. Böyle bu şekilde belirli bir açıda bu ağacı açtırıyordum. Ama yaklaşık bir sene sonra yani şunu alıyorduk. Aldığımız zaman yine ağaç belirli bir açıya gelecek. Yani tam istediğimiz şu ilk yaptığımız açı, bakın arkadaşlar. Şimdi şurada kesi yapmadan bu ağacı böyle de açabilirim ben ama bu bakın şimdi yaklaşık 55-60 derecelik bir açı verdik buna.
Kesi yapmadan da verdik bunu ama şu tahtayı aldığım zaman yine şu açı kapanacak. 60 dereceye falan gelecek. Yani bir 10-15 derece kazanmış olacağız. Ama bakın ben esnemeye başladığı yer neresiydi? Bakın şurası ağacın. Ama ben şuraya iki tane kesi atarsam şöyle şöyle hemen üstüne bir tane daha atıyorum. Şöyle. Daha 3 tane atalım. Şöyle. Bakın. Bunu koydum. Görüyor musunuz? Ya biraz önce zorlanıyordum şu açıyı vermek için. Şimdi daha kolay açıyı verdik ve ağacı yerleştirdik. Bakın şuraya. Bakın arkadaşlar, ağacı açtım. Tahtayı yerleştirdim. Açı da yaklaşık 50 dereceye falan geldi yeterince. Bakın şuradaki attığımız, bakın buradaki attığımız kesilerde kapandı. Yani şu kesiyi atmamızın sebebi arkadaşlar buradaki şu açıyı arkadaşlar kalıcı bir şekilde olması için atıyoruz bu kesileri. Bu kesileri atmazsanız böyle ağacından açarsınız bunu. Ama ağacı aldığınız zaman yaklaşık bir sene sonra ağacı aldığınız zaman şu açı gene yani belirli bir miktar kapanır bu açı. Ama buradan kesik atarsanız yani 1-2 yerinden, 2-3 yerinden, 3 yerinden diyelim biz ona. 3 yerinden kesi atarsanız buna, bu arkadaşlar bu böyle burada kaynar bu şekilde. Yani burayla kaynar. Şu açı kaybolmaz. Şu kaynama olduktan sonra ağacı alsanız bile şu açı arkadaşlar kaybolmaz. Bu kesiyi yapmazsanız, yapmadan bu şekilde açarsanız aldığınız 50 derecelik açı ağacı aldıktan sonra 60 dereceye gelir. 55 dereceye gelir, 60 dereceye gelir. Yani biraz bir kapanma olur. Ama şu kesiyi atarsanız, şu kesileri atarsanız buradan kaynama yapar ağaç. Ağaç doğal bir açı elde etmiş olursunuz burada. Yani şu kesileri atmamızın sebebi buradaki şu açıyı kalıcı hale getirmek arkadaşlar. Onu videonun içinde bahsetmeyi unutmuşum. Şimdi böyle bu şekilde kısa bir uygulamayla onu belirtmiş olduk. Arkadaşlar bir de şu kesi atmamızın bir faydası da ben bu ağacı belirli bir açıya getirmeye çalışırken bu ağacı eğmem gerekiyor.
Şu kesiyi atmadan, şu kesileri atmadan eğmeye çalışırsam bu ağacı buradan kırabilirim. Yani şuradan aşı yerinden veyahut da aşı yerinin üstünden kırılabilir. Gördüğünüz gibi kesiyi atmadan önce zorlanıyordum şu açıyı verebilmek için. Ama kesiyi attıktan sonra çok kolay eğildi ağaç. İstediğim açıya geldi. Onun için kesi atmamızın faydalarından bir tanesi de ağacı çok kolay o istediğimiz açıya getirebilmek arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler.